Merhaba, ben Kadriye Bakan. Minik Ellerden Büyük Dönüşümler eTwinning projesinin kurucusuyum. Atıklar çöp değildir sloganıyla yola çıktığımız projemizde sıfır atık ve geri dönüşümün önemini vurgulayacak, çevre bilinci kazandıracak etkinliklere yer verdik. Proje etkinliklerimizi uygularken, proje ortaklarımızın fikirlerini alarak etkinliklerimizi uygularken ise öğrencilerimizin ilgi ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmaya, ailelerle işbirliği içerisinde çalışmaya, teknoloji destekli çalışmalara yer vermeye özen gösterdik. Samsun İlkadım Belediyesi ve Tema Vakfı ile işbirliği yaparak projemize kurumsal destek sağladık. Projemiz için oluşturduğumuz okul panoları, proje broşürleri, afişler, sosyal medya araçları gibi yaygınlaştırma çalışmaları ile geniş kitlelere ulaştık. Projemizin sonucunda aldığımız olumlu dönütler, öğrencilerimiz ve ailelerinde gözlemlediğimiz olumlu davranış değişiklikleri sayesinde projemizin amaçlarına ulaştığını görmekten dolayı çok mutluyum. Güzel bir ekip çalışması ile yürüttüğümüz projemizde yer alan tüm proje ortaklarıma emeklerinden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum.